Nişan bohçası için parfümlerinizi de seçin bakalım. Damat, sen kızdan biraz ayrı dur bakayım.
Ay, tamam yeter hadi. Ee, ödeyelim aldıklarımızı. Şuradan çeker misiniz lütfen?
Yarısını da buradan al kızım.
Yarısını mı? Ay, gerek yok böyle küçük hesaplara. Çekin hepsini benim kartımdan.
Gelenek böyle Önem Hanım.
Ay sabahtan beri bir gelenek bir görenek. Etiniz ne budunuz ne ben hepsini ödüyorum işte.
Önem Hanım, kendinize gelin, konuşturmayın beni şimdi.
Konuşun. Sabahtan beri susuyorsunuz sanki.
Anne, babaanne, ne olur lütfen. Ya benim böyle bir mutlu günümde tartışmayalım değil mi?
Bak hanım, sen bizim kim olduğumuzu anlayamadın. Benim nenem, kocası bu memleket için savaştayken dört çocuğuyla Ruslardan kaçıp buraya gelen bir hanımdır. Aç susuz, taş olmuş bir somun ekmekle. Hiç kimseden de yardım almamıştır.
Hmm.
Sen üç kuruş paranla ne beni ne de torunumu ezemezsin.
Sülalenizi tanıtmanız bitti mi? Tamam. Şunu da ekler misiniz? Ben de bunu alıyorum.
Ne alıyormuş o bakayım? Bu parfüm mü alıyorsun sen? Ay! Ay gözüm! Ay! Ay! Ah! İyi oldu, çok iyi oldu. Kokuların gitti, kokuların.
Ay.
Aa, anne sakın.
Ah! Bu da sana çok yakıştı.
Anne, anne bir şey yapsana.
Ay ama yapmayın böyle, kocaman kadınlarsınız, ayıp oluyor yani.
Vallahi Meral sana da acıdım. Ya bu kadın çekilecek dert değil yani.
Meral ver şunun ağzının payını.
Ne olur Sakız Hanım yapmayın.
Ay bu kadın hala konuşuyor mu bu sonradan görme kadın ya?
İnsanın ne mal oldu? Nişan alışverişinde ortaya çıkarmış. Yani sen de bu aileye kızını verdin ya, sana da yazıklar olsun Meral.
Bunları da bu karttan mı alacağız?
Hayır, ver kartı. Alışveriş bitti. Nişanı bozdum.
Hı, isabet olmuş.
Anlamadım, anlamadım babaanne neyi bozdun?
Evde anlatırım. Yürü. Düş önüme. Yürü.
Babaanneciğim konuşsaydık önce.
Hiç arkamızdan gelmeye kalkma. Bu sefer gerçekten kım kım ettiririm seni.
E, iyi de benim ne suçum var? Her istediğinizi yaptım.
Belki de o yüzden başına gelmiştir bütün bunlar.
Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Biri biterken öbürü de başlar, vermesin Allah. Biri biterken öbürü de başlar, vermesin Allah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım vallah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım vallah. Yok mu çaresi dostlar, fesubhanallah. Yok mu çaresi dostlar, fesubhanallah. Emre! Kornaya bas lan, kornaya bas.
Abi gerçekten yani şu kamyoneti şu olay için istediğinizi bilseydim hakikaten en azından hoparlörlü araba getirmezdim yani.
<laughs> Seviyor oğlum lan bu çocuk. Daha başka ne yapsın lan? Dede!
Alemin keyfi yerinde, yine maşallah. Alemin keyfi yerinde, yine maşallah. Bize de bir gün kader güler, güler inşallah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım vallah. Yok mu çaresi dostlar, fesubhanallah. Allah! Yok mu çaresi dostlar, fesubhanallah. Allah!
Ya dur oğlum. Çekil bir. Tövbe tövbe ya. Çakacağız şimdi arabayı, emanet zaten. Araba ya.
Bu ne, bu ne ya, bu ne ya, bu ne, bu ne ya?
Oğlum oynaşma arabanın orasında burasında ya.
<laughs> Silecekler çabuk.
Oğlum bana bakın. Bir daha sakın sarhoşken beni aramıyorsunuz, tamam mı? Vallahi yardımınıza falan gelmem ha. Sizle mi uğraşacağım ben?
Seviyorum lan! Bütün İstanbul duysun! Yanıyorum! Mum gibi eriyorum! Bana öykümü verin, öykü! Bu niye kapandı lan? Aykırıyordum ben ne güzel.
Sen düşmeyesin diye kardeşim ben kapattım.
Oğlum mantığın bittiği yerdeyiz şu anda. Kopuyoruz lan, delirdik. Ayaz oğlum bağır.
Dur! Oğlum evin önüne geldik lan. Aç müziği. İyice aç.
Açsana oğlum şu müziği lan.
Dertlerimin bıktım illallah.
Ha.
Müziği duyuyor musunuz müziği?
Bize de bir gün kader güler. Güler inşallah. Bize de bir gün kader güler.
Ne yapıyoruz ya?
Oğlum işte geldik, Öykü'nün dedesini göreceğiz, ona haykıracağız ya.
Ha, dur. Paşam ayılmaya başladı.
Ben vazgeçtim. Olmayıp terbiyesiz. Zaten her şey kör düğüm olmuş.
Ulan bana bir tane kılıç verin, ben o düğümü çözerim ulan. Çekil, çekil. Çözerim. Gel saçmalama gel.
Ne yapıyorsun lan?
Sen korkuyorsun. Korkuyorsun sen. Tamam lan. Ben haykıracağım anasını satayım. Bırakın lan. Bırakın. Öykü! Öykü! Hakkımız söke söke alırız.
Söke'de bu terbiyesizliği biri yapsa döverler adamı be. Ama burası İstanbul tabii. Terbiyesizlik at koşturuyor.
Dede nereye?
Nereye olacak bu terbiyesize haddini bildirmeye?
Öykü! Hakkımız!
Dede kızacak lan. Yapma.
Kimsiniz ulan siz?
Oğlum dede ne kızacak ya, ne kızacak? Ben ileride kızıma
Harmandalı manyağı salak bir dededen korktum kaçtın dedirttirmem, tamam mı? Oğlum yeter. İyice zıvanadan çıktınız ha. Rezil olduk mahalleye, gidelim artık, yeter Ayaz.
Sus Emre. Gitmiyoruz. İlker haklı. Kapat lan kontağı, kapat. Ben düşüneceğim.
Git aşkım git git ne olur.
Duydunuz mu? Bana harmandalı manyağı dediler.
Oğlum neyini düşünüyoruz daha ya? İki tane ihtiyara boyun mu eğeceğiz ya?
Eğmeyeceğim lan. Pes etmiyorum. Ne o dedesi beni korkutabilir, ne de o kımkımcı babaannesi.
Oğlum benim arkadaşımı kim kım kım ediyormuş lan? Kim kım kım ediyormuş lan?
İyi akşamlar dedeciğim. Hürmetler. Bakın, hürmetler dedim. Dikkatinizi çekerim.
Evet, hürmetler dedin.
De benim sesim niye yankılanıyor? Biz çok mu sarhoş olduk lan? Bak hala duyuyorum bak.
Mikrofondan sesiniz geliyor.
Anlamadım dedeciğim.
Hoparlör açık salak!
Bakayım. Deneme. Ses, deneme, bir, iki, üç, ses. Ses, deneme. Aa vallahi açıkmış lan.
Dedeciğim, çok çekinerek bir şey sormak istiyorum. Mikrofon ne zamandan beri açık acaba?
Bana bunak dediğinizden beri açık.
Ee, yalnız dedeciğim gerçekten sizi çok sevdim. Çok iyi bir insansınız. Hakikaten açık sözlü birisisiniz yani.
Ben de şimdi sizi çok seveceğim. İnin aşağı.
Çocuklar, hadi geç oldu, siz evinize gidin. Yarın gelirsiniz, Salih dedenizden özür dilersiniz. Hadi canım benim.
Hayır gitmeyecekler. Aşağı ineceksiniz. Sen Ayaz Beyefendi. İn bakalım aşağıya.
İnmesem.
İn aşağıya!
İnmesin dedeciğim. İnme Ayaz. İnme.
İnecek.
Çocuklar, siz beni bırakın. Canınızı kurtarın.
Hadi git sen.
Geçin şöyle. Gel buraya.
İndim dedeciğim. Emredersiniz.
Şimdi ben sizinle bir dakika. Şöyle. Hı?
Aa, dedeciğim, dedeciğim, dedeciğim ne olursun kıyma ona dede, bana vur ona vurma ne olur.
Bırak şunu.
Ay ya.
Bacaklarını kırayım.
Ayaz!
Bırak.
Kaçsana oğlum, zor tutuyorum adamı, kaçsana.
Bırak diyorum.
Kaç! Zor tutuyorum. Kaç!
Ayaz, arkaya atla, arkaya atla. Hadi, hadi, hadi.
Salih Bey!
Gel buraya, kaçma. Kaçma diyorum sana. Kaçma diyorum sana. Kaçma diyorum sana.
Dedeciğim seviyorum. Veriyor musun? İstiyorum. Veriyor musun?
Vermiyorum ulan.
Cevap veriyor musun?
Vermiyorum.
Duyamadım dede.
Vermiyorum ulan.
Ay Ayaz!
Peki, öyle olsun.
Yürüyün içeri çabuk. Girin içeri. Hadi.
Destek olmaya geldik havasında olacaksınız. Ama asıl göreviniz olaylar gelişirken dedeyle babaanneyi oyalamak.
Ay, merhabalar, öpeyim efendim. Merhabalar, merhabalar.
Ay. Ay, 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 ay.
O sırada evin önüne bir kargo arabası yaklaşacak. Bir kurye arabadan inecek.
Ayaz abi ne haber? Ben hazırım.
Oğlum İlyas, bak ben sana derdimi anlatamadım galiba.
Heh.
Arabalardan birini kargo arabası haline getirecektim. Bu bildiğin gelin arabası olmuş.
Abi vallahi elimizde bir bu vardı. Müşteriden böyle geldi. Vakit de yoktu. Seni bekletmeyeyim dedim. İzin ver beş dakikada sökeyim.
Yok, tamam. En azından kostüm olmuş.
He. Vallahi şanslı adamsın ha. Benim dükkan komşum kargocu, kostümü ondan kaptım.
Neyse, konuştuklarımızı hatırlıyor musun? Bir daha yapmaya gerek var mı?
He yok. Yok da. Abi biz niye kulağımızı buradan gösteriyoruz? Çek bir telefon. Öykü ablam bohçasını alsın insin aşağı.
Ben onu düşünemedim İlyas. Oğlum Öykü'yü telefonla bile konuşturmuyorlar.
Allah Allah. Vallahi ben görmeyeli neler değişmiş ha.
Hepsini anlatırım ben sana. Hadi yukarı, hadi.
Abi sen rahat ol. Top İlyas'ta.
Hey Allah'ım ya. Lan. Neyse ya, şık olmuş. Öykü pembeyi sever.
Ya bazı dizilerde böyle salak karakterler vardır ya. Bir elinde pamuk vardır, bir elinde eter vardır. Eteri pamuğun üzerine döker ve sanki hiç bayılmayacakmış gibi onu bir güzel koklar.
Dur yapma! İlker, oğlum ne yaptın sen ya?
Ay benim arzu kızım, ay benim arzu kızım, arzu kızım. Ömrümün yazı kızım, sevincin azı kızım, arzu kızım. Ay benim arzu...
Yeter kızım yeter. Arzu kızım, Arzu kızım. Sen yorulmaz mısın ya? Sabahın köründe daha karga kahvaltısını etmeden dolap beygiri gibi evin içinde dönüp duruyorsun. Tamam. Otur. On üzerinden dokuz verdim. Tamam güzel oynuyorsun. Otur.
Aa, niye dokuz veriyorsunuz ama aşk olsun yani. Ay benim arzu kızım, ay benim arzu kızım, arzu kızım. Ömrümün yazı kızım.
Sese bak sese. On üzerinden dokuz dedim. Niye kırdım? Sesim ben. Bir puanı oradan kırdım ya.
Sen niye üstünü değiştirmiyorsun, böyle oturuyorsun ya?
Ama Sibel ya ne değiştireceğim? Sanki evden bir yere saldıkları var. Böyle terlik, gecelik rahatım ben.
Hmm, sen öyle san.
Ay benim arzu kızım, ay benim arzu kızım, arzu kızım. Ay benim arzu kızım.
Abi içeride biri türkü söylüyor. Yanlış kapıya gelmiş olmayalım.
Ya İlyas, biz seninle daha önce kız bile kaçırdık. Neyin korkusu bu?
Abi o zaman altımızda araba vardı. Abisi yok değil mi? Yemin ettim bak.
Ya çal artık kapıyı hadi. Ben seni aşağıda bekleyeceğim.
Ben açarım.
Kim o de kızım?
Kim o?
Ay benim arzu kızım.
Kim o? Kim o?
Kargo.
Aa, senin burada ne işin var?
Öykü Acar.
E, benim, buyurun.
Ee, bir kargonuz var da e, kimliğinizi alıp aşağı inebilir misiniz?
Emin misin?
Emin.
Arzu kız, ay kızım.
Bekle geliyorum.
Kimmiş?
Kargocu dedeciğim.
Ha, sen nereye?
Aşağı imza atıp geleceğim.
Olur mu öyle şey canım? Yukarı getirsinler.
Ha yok, bizim yetkimiz yok.
Bana bakın. Siz niye böyle tuhaf davranıyorsunuz? Ha? Bir şeyler mi karıştırıyorsunuz?
Aa, ne karıştıracağız Meral teyzeciğim? Aşk olsun yani.
Hı.
Hı hı.
Ne demek yetkimiz yok be? Yukarı getir dedim sana.
Yani gönderen öyle göndermiş. Yukarı çıkmasın demiş. Ee, sizin inmeniz lazım.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun oğlum?
Yok abi ne dalgası? Vallahi ben de emir kuluyum.
E iyi o zaman beraber gidelim hadi.
Ne oldu Sibel? Ne oldu?
Ne oldu yahu?
Ay çok kötü oğlum. Sancım tuttu herhalde. Ay ne olur. Salih dede gelin ne olur. Vallahi beni Selim tutsun toplanın başıma. Buyurun. Ah, ah. Ay. Ah.
Abla sen ne duruyorsun ya? Yürüsene aşağı hadi.
Kızım senin demin bir şeyin yoktu. Ne oldu şimdi?
Ay, kocası da yanında yok. Ne yapacağız şimdi biz?
Kızım dur telaş etme.
Abla çabuk.
Nefes al.
Yok yok ayrılmayın buradan.
Oh, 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 oh.
İlker, kalksana oğlum. Ya hep aynı şeyi yapıyorsun. Lazım olduğun zaman başıma dert oluyorsun.
İlker'e ne oldu? Niye yerde yatıyor?
Eter kokladı, bayıldı.
Niye?
Aslında senin için ayarlamıştık.
Beni niye bayıltıyorsunuz?
E kaçırıyoruz. Nüfus kağıdın yanında mı?
Çantamda. Da.
Aldı aldı. Özellikle aldırdım abi. Benim görevim tamamsa.
Peki tamam git hadi.
Mutluluklar ablam. Kısmet böyleymiş. Zamanla yaşlılar da affeder, yumuşar. Hadi görüşürüz.
Hadi hadi. Öykü biz neyi bekliyoruz?
Ya ben keşke bir üstümü değiştirseydim bu üst başla.
Ha oldu. Sen git üstünü değiştir, ben burada bekliyorum.
Ha tamam.
Ya bir de gidiyor gerçekten ya. Öykü, deden şimdi uyanacak durumu.
Ya ne yapayım ya? Beni de ilk defa kaçırıyorlar. Heyecan yaptık herhalde.
Uf, araba dışarıda bekliyor.
Ayaz. Ya ben yapamam. Yok yapamam. Benim dedem tansiyon hastası. Bak vallahi vicdan azabından ölürüm sonra bir şey falan olur adama.
Öykü bana naz mı yapıyorsun?
Ya hayır. Bak aşkım ne olursun hadi vallahi sen git. Sen git. Ben onları ikna ederim tamam mı? Bak şimdi yemem içmem odalara falan kapanırım. Ağlarım zırlarım. Onlar kıyamaz. Vallahi aslında pamuk kalpli insanlar onlar. Bakma şimdi sen böyle.
Öykü. Ya şimdi tut elimi ve benle gel ya da çık yukarı onlarla otur.
Kızım iyi misin sen? Yoksa hastaneye falan götürelim istersen ha?
Hadi.
Kocasını aradınız mı?
Aradım aramam hiç açmadı.
Hadi hastane.
Ay! <laughs> İyiyim iyiyim bir şeyim kalmadı. Merak etmeyin.
Ayaz ben yapamam.
Canıma tak etti ya. Ben de insanım.
A- Ayaz ne yapıyorsun sen Ayaz? Ayaz bırak!
Ben seni kaçırmaya geldim. Kaçıracağım.
Ayaz bırak lütfen Ayaz! Ayaz bırakır mısın beni? Ayaz bırak lütfen ya!
Öykünün sesi.
Aa, ay korkuyorum ne olur, ne olur bırakmayın beni, gitmeyin bir yere ne olur.
Bağırma Öykü.
Ya nasıl bağırmayayım? İnsanlar kaçırılınca bağırmaz mı?
Üf, tamam bağır Öykü, bağır.
Ayaz bu kaçıncı kaçırma oldu acaba?
Bırak kolumu kızım.
Salih Bey şu camı açsana.
E bırak da açayım.
Ay babaannem öldürecek beni vallahi.
Allah Allah. Ulan Ayaz! Ne yaptığını sanıyorsun sen? Bırak torunumu!
Kaçırıyor.
Ulan bırak dedim! Ah! Bir yakalarsam seni elimden çekeceğim var.
Aa, senden hiç böyle bir şey beklemezdim. Aşk olsun.
Ay ne yapayım? Mecbur bıraktınız ya.
Hayır söyleseydiniz yardım ederdim. Yani onun için kırıldım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.